Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Zula ilk bakışı çekiyoruz. E, şurada en ilk size oyunu tanıtayım. E, bilmeyen arkadaşlarımız için çıkalı bayağı oldu. Desem bir ay olmuştur arkadaşlar. E, ilk önce ben sesini kısmak istiyorum şöyle oyunun. Şu şekilde şöyle kısayım ki sesimi daha rahat duyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu şekilde göstereyim ayarlar. Grafik ayarları. Benimki normal. Yani kendi grafiği. Ee, şurada kontrol ayarlarınız var. Oynanış. Ee, şurada da pro mouse ayarlarınız var arkadaşlar. Ee, herhangi bir sunucu seçiyorsunuz. Bir, e, şu şekilde odalar bulunuyor. Wolf Team'in e, bir benzeri. Ama Joy Game'in oyunu değil. Ee, benim levelim on arkadaşlar. Daha önceden oynamıştım ben. Ee, şu şekilde profilinizi görebiliyorsunuz. Ee, şu şekilde aldığınız silahları, envanterinizi yani görüyorsunuz. Ve günlerini de şu sağ alt köşede görebiliyorsunuz. Mesela on sekiz gün kalmış, üç günü, üç, yirmi iki saati kalmış. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, marketi göstereyim arkadaşlar. Markette çok silah yok. E, çünkü daha e, envantere envantere dedim. Dükkana daha silahlar koyulmadı oyun yeni olduğu için. Tabii ki de oyun yenilendikçe yenilendikçe başka silahlar ve karakterler gelecek. Öyle umuyorum. Şimdilik gördüğünüz bu silahlar var envanterde. Ee, hepsini değil de bazılarını kullandım. Arkadaşlar şurada Zula parası var. Burada Zula e, nakiti diyeyim, altını. Nakiti. E, çok değerli, en değerli olan bu tabii ki de arkadaşlar. Oyuna ilk başladığınızda bin, bin Zula nakiti veriyorlar zaten. Tabii silahları alabilmemiz için. E, bunları iyi ilerlememiz gerekiyor arkadaşlar. E, şu silah güzel, güzel. Çok beğendim. Bunu almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şu şekilde ekstra olarak slotları, yani erken doğuş, hızlı gitmeyi görüyor biliyorsunuz. Ee, en ilk çantamızı ayarlayalım arkadaşlar. Şu şekilde şuraya şunu koyalım. Arkadaşlar silahın üzerine çift tıkladığınızda ya silahı koyar, silah oradaysa çıkartır. Şu şekilde envanterimi göstereyim. Şu şekilde koyalım. Böyle arkadaşlar. Ee, şuradan yapacağınız görevleri görebilirsiniz.
Bu görevlerden tabii ki de ödül kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ee, mesela bir odaya girelim. Hmm. Şifreli. Mesela şuraya girelim arkadaşlar. Hazır ol dediğimizde oyun, yani yönetici, oda yöneticisi bizi başlatacaktır. Maç iptal edildi. Neyse, bunun başlayacağı yok. Arkadaşlar saat geç olduğundan dolayı şu anda e, fazla oyuncu yok. Fazla oda yok. Ya çok oyunculu odalara da girmek istemiyorum arkadaşlar. Video çekerken sorun yarıyor, yaratıyor biraz. Denemedim, inşallah yaratmaz. İnşallah kasmaz yani. Ayarlarım yetiyor. Ayar, önceden herhangi bir kasma yaşamadım. Oyun çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Yapımcısına çok teşekkür ediyorum buradan. Teşekkürlerimi sunuyorum. <clears throat> Başladık arkadaşlar şu anda. Hareket edemiyorum. Başladım. Arkadaşlar hafiften sanki bir kasıyor biraz. Şu an karşıda adamların bölgesini görüyoruz. Arkadaşlar video çekerken kastığı için sorun yaşıyorum şu an oynamakta.